Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bugün kutlama zamanı Levent abi.
Evet, evet.
Çünkü TeknoSeyir 9 yaşında.
Mart ayı biz Mart ayını doğum günü sayıyoruz.
Evet. Öyle sayıyoruz.
9 yıl oldu, 2011'di.
2011'de başladı.
Evet, 9 yıl oldu.
Tabii önce şunu bir üfleyelim de Levent abi buyur.
<laughs> Pek kolay olmadı. Evet, peki hadi sen üfle şimdi.
Ben mi üfleyeyim? Evet.
Tamam.
<laughs> Kamera arkasından da <laughs> destek aldık.
Evet.
Şimdi Levent abi 9 yaş bayağı önemli. Yani çünkü düşünüyorum daha uzun süreli bir iş yapmadım ben.
<laughs> Yani bu.
<laughs> Yani herhalde yapmamışımdır. İstikrar olarak fena gitmedik. Hani hemen hemen yani şöyle tabii kadro çok değişti bu arada.
Evet, evet.
Gelenler oldu, gidenler oldu.
Eklenenler oldu, giden değişenler oldu. Normal.
O yüzden ama biz kaldık <laughs> kala kala iki kişi.
Evet, evet.
Ama evet bunun yanında tabii bize şimdi hepsinin ismini saymaya kalksak zaten unutacağımız için illaki o yüzden sayamıyorum.
Azalarak. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki en baştan beri hani şimdi kadroda olanlar dışında destek verenler var.
<laughs> Destek verenler var. Çok var hem de.
Omuz verenler var, işte burada bulunanlar var, dışarıdan bir şeyler yapanlar var, sağ olsunlar.
Bir de şey eklendi abi buna. Plus üzerinden gerçekten hani şeyle maddi destek sağlayanlar da oldu.
Tabii, tabii, tabii. Yani en olabilecek en organik ilişki, en gerçek ilişki.
Yüzlerce kişi. Hı.
Biz normalde internet yayınlarının bayide satılan bir şeyleri olmadığı için insanların cüzdanına direkt dokunma şeyleri yok.
Hı.
Boyutları yok. O da aslında bir yayının okuyucusuyla kurduğu en gerçek ilişki.
Evet.
Biz birazcık Plus denemesiyle onu gerçekleştirdik, yaşadık.
Hı.
Beklenilenden de, hani beklenilen demeyeyim de benim beklediğimden fazla oldu ilgi.
<laughs> Yok, birçok kişinin beklediğinden fazla oldu.
Evet, biraz bir örnek oluşturdu.
Hı hı.
Daha sonra böyle bir şey yapacak kişilere de belki güven veren ya da fikir veren, olumlu olumsuz fikir veren bir şey oldu.
Hı. Evet.
Şimdi YouTube'un yaptığı yeni girişimle katıl seçeneğiyle biz normal sitedeki Plus'ı kaldırdık.
Hı hı.
Çünkü kafa karıştırıyor iki yerden katılma olması. O şimdi YouTube'da devam ediyor.
YouTube'da devam ediyor, evet.
Biz onu kendi girişimimizi sonlandırdık.
Hı hı.
Bakalım, bu pek tabii ki 2020 çok zor bir yıl.
En zor yıl.
Herkes için çok zor olacak. Hani sadece hastalanmak falan değil, hastalanmasanız bile şokunu yaşayacaksınız.
Tabii.
Çünkü hiç beklemediğin şeyleri etkiliyor.
Öyle öyle.
Sadece hasta olmak değil şu andaki tehdit. Başka bir sürü tatsızlık da var.
Evet.
Çok zor. Hani şu an için hani aşılamayacak kadar zor gözüküyor ama ilerleyen günlerde taşlar yerine oturur.
Hı hı.
Olumlu ya da olumsuz olarak.
Evet.
Bakalım hani 10. yılı kutlama Dileğiyle, umuduyla diyelim, umuduyla diyelim.
Evet, öyle diyelim. En güzel söyledin abi.
Ama garantisiyle değil.
<laughs> Evet, garantisiyle değil.
Garantisiyle değil.
Peki Levent abi, o zaman şunu bir yememiz lazım. <laughs> Kapatalım da.
Vallahi bana da yasak aslında ama <laughs> işte
<laughs> Olsun. Bir kere.
yani yine bozulacaklar biz.
Şimdi bu videodan sonra tabii şey de var. Herkes çekim hatalarını bekliyor.
Evet.
Şimdi çekim hataları ile ilgili yanlış bilinen bir şey var. Onu her sene başında yapıyoruz zannediyorlar. Halbuki TeknoSeyir'in doğum gününde yapıyoruz, biz yayınlıyoruz.
Evet, o yılbaşında değil, TeknoSeyir'in doğum gününde
Onun da zamanı geldi. Yayınlayacağız abi.
var yine bir şeyler.
Evet, bir 10 dakika kadar sanıyorum bir şey çıktı, malzeme çıktı.
İster istemez bir şeyler oluyor çekimlerde.
Evet.
En çok da onlar izleniyor.
<laughs> Hakikaten
Çekim başarıları diye video yapsan kimse izlemez. Herkes senin düştüğünü görmek istiyor.
kimse izlemez. Evet.
Bu sene yine bir şeyler var. Çok olmasa da bir şeyler var.
Evet. Evet, çekim başarılı olarak bu güzel fikirmiş. <laughs>
Bunca yıl bizimle olan herkese teşekkürler.
Evet.
9 yıl oldu.
Hı hı.
10 olur umuyoruz.
Evet, deneyeceğiz.
Ama umuyoruz.
Hı hı.
Bizimle olan en başından beri, çünkü bizimle olan izleyiciler var.
Evet.
İlk gününden beri. <laughs> Çünkü daha önce TeknoSeyir'in öncesi de var.
Var tabii ki.
Oradan bizi tanıyorlar. Bizimle gelen, yeni gelmeye başlayan, ayırt etmiyoruz.
Hı hı.
Herkese teşekkürler.
Evet.
Devam etmek, yenilenerek, belki değişerek devam etmek umuduyla.
Evet, yeni yaşımızda o zaman görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.